Nevşehir'de bu sabah saatlerinde yaralamalı kavganın meydana geldiği Milli İrade Caddesi'nde ikinci bir kavga daha çıktı. Sabah sekiz buçuk sıralarında bilinmeyen bir sebepten dolayı çıkan kavgada bir kişi yaralanmış ve o kişiyi yaralayan şahıs olay yerinden kaçmıştı. Kavgadan bir buçuk saat sonra aynı yerde yine bir kavga meydana geldi. Sağlık ekipleri ve polisin hemen müdahale ettiği olayın ardından yaralanan şahıs ambulans ile hastaneye götürüldü. İki kavga arasında bir bağlantı olup olmadığı araştırılıyor. Yaşanan iki olayda vatandaşlar büyük bir tedirginlik ve korku yaşadı.